Merhaba arkadaşlar, 4 Nisan iddaa tahminleri ile sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü güne attığım, silmediğim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Matematik ve istatistikten anlıyorsanız iddaada başarılı olunabildiğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Karar sizin. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 19.30'da İtalya Serie A'da Verona ile Genoa karşı karşıya geliyor. Verona Serie A'da 10. sırada yer alıyor. 30 karşılaşmada 11 galibiyet, 9 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 55 gol attı, 47 gol yedi, 42 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Empoli ile oynadı ve 1-1'lik skorla Empoli ile berabere kaldı. Goller ise son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Verona. Genoa ise 30 karşılaşmada 2 galibiyet, 16 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 47 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Torino ile oynadı ve 1-0'lık skorla Torino'yu mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın Genoa tamamını 2.5 altla tamamladı. İtalya Serie A'da saat 19.30'daki Verona-Genoa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 20.30'da Türkiye Süper Lig'de Başakşehir ile Yeni Malatyaspor karşı karşıya geliyor. Başakşehir 30 karşılaşmada 14 galibiyet, 5 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 42 gol attı, 31 gol yedi, 47 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Adana Demirspor'la oynadı ve 2-1'lik skorla Adana Demirspor'a mağlup oldu. Başakşehir goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altta tamamladı. Yeni Malatyaspor 30 karşılaşmada 5 galibiyet, 5 beraberlik, 20 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 51 gol yedi, 20 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kasımpaşa'ya 2-0'lık skorla mağlup oldu. Yeni Malatyaspor goller açısından son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı.
Türkiye Süper Ligi'ndeki saat 20.30'daki Başakşehir Yeni Malatyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 21.45'te İtalya Serie A'da Milan'la Bologna karşı karşıya geliyor. Milan 30 karşılaşmada 20 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 56 gol attı, 29 gol yedi, 66 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Cagliari ile oynadı ve 1-0'lık skorla Cagliari'yi deplasmanda mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Milan. Bologna ise 29 karşılaşmada 9 galibiyet, 6 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 44 gol yedi, 33 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Atalanta'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Bologna. Saat 21.45'te İtalya Serie A'daki Milan Bologna karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de İngiltere Premier Lig'de Crystal Palace'da Arsenal karşı karşıya geliyor. Arsenal 28 karşılaşmada 17 galibiyet, 3 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 44 gol attı, 31 gol yedi, 54 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Aston Villa ile oynadı ve 1-0'lık skorla Aston Villa'yı deplasmanda mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Arsenal. Crystal Palace ise 29 karşılaşmada 7 galibiyet, 13 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 39 gol attı. 38 gol yedi, 34 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Manchester City ile golsüz 0-0'lık skorla berabere kaldı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Crystal Palace. Saat 22'de İngiltere Premier Lig'deki Crystal Palace Arsenal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 22.15'te Portekiz Ligi'nde Porto ile Santa Clara karşı karşıya geliyor. Portekiz Lig'de lider durumda bulunuyor. 27 karşılaşmada 23 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Hiç mağlubiyeti yok. 68 gol attı, 19 gol yedi, 73 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Boavista'yı 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Porto.
Santa Clara ise 27 karşılaşmada 7 galibiyet, 10 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 43 gol yedi, 31 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Belenenses'te oynadı ve golsüz 0-0'lık skorla berabere kaldı. Goller ise son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Santa Clara. Saat 22.15'te Portekiz Ligi Liga Portugal'daki Porto Santa Clara karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumları ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı da dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı, tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem, iddaa analiz ve istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlan banko kuponu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.